Dünyanın en saçma, en garip, evet, en garip, hı hı, aynen. Unuttum arkadaşlar. Ha. En garip oyunlar oynayan kanala hoş geldiniz. Evet. Şu kadarcık şeyi balık beynimle söyleyemedim. Oğlum orayı niye koyamadım? Demek ki koyamıyorum. Sorgulama. Ama aşağıda bir şey... Ne oluyor lan? Aşağıda bir şeylere bakıyor bana. En son ne yapıyorduk? Maden yapıyorduk. En son bu demirleri görmüştük. Bu demirleri alacağım demiştim. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Dur, dur, dur. Abi insan bu kadar kötü oynayamaz ya. Bana gelmiş. Dur ama işte orayı açma. Orayı açma. Tamam ya. Aşağı inmem. Aşağıda bir şey bakıyor bana. Ben inmem oraya. Evet arkadaşlar, o kadar kazdığımız demirlerin neredeyse hiçbirini alamadık. Hadi hadi kıracağım onu, hadi. Şöyle kıralım kıralım. Abi o kadar 25 tane mod yüklü arkadaşlar. Doğru düzgün niye bir şey yok? Bir de harita 400 megabayt. Bu arada 3. bölüm ha bu. 3 tarafta yazması. Ya al şunu artık. Al şunu. 3 tarafta yazmasına rağmen hala söylüyorum. Heh. Abi vallahi komaya girdim. Sinirim bozuldu. Böyle üstümüzü kıralım ve sudan çıkalım. Madenden çıkalım artık.
Evet. Şöyle bakarken şunu atalım. Şunu atalım. Şunu atalım. Şunu buraya koyalım. Bunu böyle buraya koyalım. Bunu da böyle buraya koyalım. Mavi kömür de buraya koyduk mu? Evet, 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 evet. Yukarı, yukarı. Elim ağrıdı la. Ma bak bu beynimin oyunu. Anam bu ne lan? Mavi mum var. Evet abi çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi. Abi. Bu ne? Ah, sağlık veriyor. Lan niye attı şey? Lan koşsana. Koş. Anan koş, koş, koş. Ben zıplama tuşuna abanıyorum arkadaşlar. Bu ne lan? Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Böyle.
Yakaladım yakaladım. Yakalayamadım. Oh! Abi yine buraya nasıl geldim ben? Yeter. Abi yeter artık. Yeter yeter. Oh. Of, üstümü çıkaracağım. Daralmışım. Of. Böyle. Evet arkadaşlar. Bekleyin. Şunu bir yaratıcı aldım. Şöyle koyayım. Bütün eşyalarımızı şuraya koyalım. Tamam, koyduk. Abi bak, sinirlenip kapıyı kıracağım artık. Öyle gidelim. Evet arkadaşlar. En azından size hile ile modları göstereyim. Evet abi, ben burada ne bulmayı bekliyorum acaba?
Hı, bir yer çıktı. Ah, çıkmamış. Aa. Hadi be oğlum, burada koma geçirdim ya. Heh. Ay ana. Dalga mı geçiyorsun ya? Neyse arkadaşlar. Şöyle bir saniye. Şöyle ölelim. Ve videomuzun burada sonuna da gelelim. Evet, hatta video değil. Bu serinin sonu. Şu zamana kadar 20 dakikanızı, şu 30, 31 oluyor. Neyse işte 30-40 dakikanızı yediğim için özür dilerim. Ama bu videoları yine de YouTube'a yükleyeceğim. Olsun yine de. Oh, ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Neyse şey. Beni desteklemek istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayınız. Şöyle çok sıkıcı bir seri oldu, mod oldu. 24 tane 25 tane mod yüklemiş olabilirim ama hiçbir şeyime yaramadı. Neyse arkadaşlar, belki devam eder bilmiyorum ama bu 3. bölüm son bölüm herhalde diye düşünüyorum. Evet, Minecraft bana göre değilmiş. Görüşmek üzere, bay bay.